Bakalım çocuklar ne yapıyor? Ah bu sesler de nerede geliyor? Ah çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Bu ne? Ne açtınız ya? Uzaylı adam. Aa inanmıyorum. Uzaylılar mı açtınız? Ya ben bunları hiç sevmiyorum ya. Neden açtınız? Ay şunlar oyununa bakın. yapmayın çocuklar oynamayın ya. Aa. Yapmayın çocuklar oynamayın ya. Ay şunlar hareketlerine bak. Katma. Ay neden uzaylılarla? Çocuğumun neden aradın? Kızım neden aradın ya? Ya onun arkadaş olur mu bakar mısın? Allah Allah bu çocuklar ne yapıyor böyle? Allahım ya Rabbim kapatın şunu ya, kapatın çocuklar kapat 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 dur ben kapatayım dur. Hı hı. Ah, kapat. Ne oluyor burada? Ya Ahmet gelir misin? Çocuklar. Ya bunlar uzaylıları aramış. Bırak onu, kapadı televizyonu, telefonu. Balon aldı, balonla oynadı. Hayır. Bırak. Tamam ya. Hadi. Hadi gel balonla oynayalım. Ya inşallah uzaylılar gelmez Ahmet. Yok, gelmez, gelmez. Ya aramış ama inşallah gelmez. hadi biraz oynayın o zaman. Şimdi hadi. birazdan yemek hazır olur. Biraz oynayın. Sen yeme ayarla, sonra bizi çağır. Tamam, hadi bakalım o zaman. Hadi öyleyse. Hop. <laughs> Hop. Yeşil ile. Aha, gitti. Çocuklar Ahmet. Hadi yemek hazır. Bak, tamam, hadi, hadi balonları bırakın. Balonla şu, şu balonla hadi gidelim. Hadi gelin bakalım. Azıcık da dinlemiş olurum ya. Evet geldik. Nerede bu çocuklar? Gitmişler. Annesi istemiyordu bizi. O zaman biz de balonların içine girelim. Onlar da bizden yapalım. Sarı sen sarıya. Yeşil sen yeşe. Ben de mavi olduğum için maviye. Hadi. Bir. 2 3 şimdi balon oynayalım değil mi? Hı hı. Oh, eridelim gibi. Hadi bakalım balon oynamaya. Hı. Balonlar Hatırsız da al. burada. Gül sen de yeşili al. Ben de mavi alayım. Al. Ne, oluyor? Hı hı. ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya, oh! Size ne oldu böyle? Ay inanmıyorum uzaylılara dönüştüler. Aa ah, sarı, yeşil, mavi. Ay kendinize gelin ne oldu size böyle? Aa köpürüyoruz değil mi? Hadi oynayalım çocuklar. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aa çok eğlenceli değil mi Hulusi? Evet. hangi rengindin? Yeşil. yeşil. Evet çocuklar bir rengimiz daha eksik. O da kırmızı. Ya beni kırmızıya mı çevireceksiniz? Evet. Hadi gel sen de gel. Ya gel. yapmayın yapmayın. Evet. Hadi katıl bize. Hayır ben uzaylı olmak istemiyorum. Gel gel diyorum. Ya gelmeyin ya gidin gidin. Gel. Kaçma. Kaçma bizden. Kaçma. Ya gidin gelmeyin. Kaçma Ay şunlara bak ya. Kaçma. Beni gel, de kaçma uzaylı yapacaklarmış. Evet saklanmam lazım ya. Ay nereye saklanacağım ya? Burada da saklanacak yer yok. Ay, şu suyu alayım işime yarayabilir. Ay sesler geliyor ya. Şuraya saklanayım. Ya inşallah kapıyı açamazlar. Hayır kapı açıldı. Gelmeyin gidin. <laughs> ne demiş? Hadi bakalım arayalım. Evet hadi gidelim. Burada yok. Burada da yok. Nerede bu ya? Ana kuşlar ne kadar tatlı. Evet kuşlar da tatlıymış. Kuşlar da varmış ha. Kanepenin arkasına da bakalım. Ha burada da yok. Bu kanepenin arkasında da yok. Evet burada. Ha! hayır beni evet. buldular. Evet, seni. Hayır beni çevirmeyin yapmayın. Evet. Ah! Hmm. Dur aklıma bir fikir geldi. Bunlar sudan korkarlar. Hem bunlara su serpeyim. Alın bakalım. Alın. Alın. abi ah, ah, sudan Alın. korkarız hiç sevmeyin. Hadi Aa! hadi hadi gidin hadi. Ay ay olamaz. Aa. kendilerine geldiler şükür. Oh. Oh. Ne oldu gene bize ya? Ya uzaylı oldunuz bu seferde. Allah Allah bir de hep şey ya. Zombi olduk ya şimdi. Şey, şu... Evet. Şimdi Ay çok korktum ya. ya beni kovaladınız. Ay daha halim kork. Kalbim atıyor biliyor musun? <laughs> ben biraz yine hatırlıyorum. Allah ben niye hiç hatırlamıyorum? Allah. Ben eve içiyorduk işte. Ya su serptim de öyle düzeldiniz. Sudan korkarlarmış onlar. onlar. Benim. Evet. Sudan korktular gittiler düzeldiniz hadi hadi kalkın hadi. Ay.